Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz.
아미 안녕.
아미 안녕.
아미 안녕. 아미 안녕.
아미 안녕.
Bu comeback dönemi Kedicik omzundan ameliyat olduğu için şu an dinlenme döneminde ve bir üyenin bile olmaması çok eksik hissettirdi. Gözlerimiz hep Suga'yı aradı. Tabi bizler kadar üyelerin de Suga'yı özledikleri anlaşılıyordu. Her fotoğraf çekiminde sanki Suga oradaymış gibi boşluk bıraktılar. Ya da fotoğrafı ile beraber poz verdiler. Birbirlerine karşı bu kadar ince, nazik davranmalarına bayılıyorum. Yaptıkları canlı yayında ise Yoongi yerine maketi vardı. Bangtan'sa her zamanki gibiydi. Maketi bile olsa Suga ile uğraşmaya devam ettiler. Suga, Weverse'den üyelerin canlı yayının fotoğrafını paylaşıp maketine nazik davranmalarını istemesi çok tatlıydı. Suga omzunu halen hareket ettiremiyormuş ve haftaya fizik tedaviye başlayacakmış. Tabii ki Yoongi olmadan bu comeback'te içimiz buruk, farkındayım. Ama yeniden sahnede rahatça dans edebildiğini görebilmek için biraz daha ayrı kalmak durumundayız. Eskisinden de daha iyi bir şekilde döneceğine inanıyorum. Gelelim klibimize.
감독님. 네.
Yönetmeni Jungkook olan klibi çok beğendim. Tavşanın gözünden diğer üyeleri izlemek çok özeldi. Bu işin de üstesinden gelmiş becerikli maknemiz. Klipteki ilk sahnede ağzındaki maskeyi çıkaran V direkt koronaya bir gönderme yapmıştı. Ardından V'nin baktığı yer daha önce sahne aldıkları bir stadyummuş. V'nin ARMY'lere olan özlemini resmen gözlerinden okuyabiliyorduk. Özellikle bu sahne beni çok fazla etkiledi. RM'in süremediği için tozlanan bisikletinin gösterilmesi, bonsai ağacını sulaması gibi detayları ancak ARMY olanlar anlayabilir. Jimin'in minicik elleriyle gözünü ovduğu yerde ise içim yumuşacık oldu. Ayrıca üyelerin yakın plan sevimli yüz ifadeleri üzülürken birden yüzümü güldürdü. Jungkook, Jin'in gözünü kapattığı sahnenin çok önemli olduğunu ve doğru yapabilmesi için 10 kez tekrarladıklarından bahsetti. Bu sahnede Jin gözlerini kapatıp açtığında hayali olan konser ortamına geçiyorlar ve arkadaki yanıp sönen Army Bomb'lar ise Army'leri temsil ediyor. Tıpkı eski konser alanları gibi. Şarkı ve klip BTS fanı olmayan birisi için sıradan veya basit gelebilir. Ama bana hissettirdikleriyle o kadar anlam yüklü ve özel bir yere sahip olduğu anlatamam. Şarkı üzüntülü şeylerden bahsetse de aynı zamanda umut verici birçok mesaj içeriyor. Dinledikçe kulağınızda hoş bir his bırakıyor. Özellikle de Rap Line'ın vokal yaptığı nakarat kısmı ve Suga'nın "mm" dediği yer harikaydı. Klipte en beğendiğim sahne Taehyung'un tam çıkmaz bir yoldayım derken araba tünelde ilerleyip duvara çarpacakmış gibi olduğu sahneydi. Peki siz jelibonlar klipte en çok nereyi veya nereleri beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşçakalın.